Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Hazal Subaşı takipçilerinden gelen hediyeleri, fotoğraflarını bizlere atmış. Ben de bu fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Ve gördüğünüz gibi takipçileri de bu hediyelerle kendi yani kendileri Hazal Subaşı'nı yan yana koyup montajlamışlar. Ünlü oyuncumuz hep takipçilerine özen gösterir, onlara dikkat eder ve onları çok seviyor. Takipçileri de hemçinin Hazal Subaşı'nın bu ilgisini çok seviyor. Arkadaşlar, yakınlarda yeni dizide oynayacak ünlü oyuncumuzun e, başarılı olması dileğiyle, yeni dizisi ona uğur getirmesi dileğiyle onu kutluyoruz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.